Merhabalar, ben Meliha Kallimci. Yine tarihte bu ay programıyla karşınızdayım. Daha önceki programa göstermiş olduğunuz ilgi, hassasiyet ve beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Programa da desteğinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. İşte o kuvvetle Türk çocuğu geleceğine yön verecek. Biz de Ocak ayında hangi önemli olaylar, hangi önemli şahsiyetler ön plana çıktı bunlara değinmeye çalışacağız. 6-10 Ocak 1921'de 1. İnönü Savaşı başladı. Yunan kuvvetleri Çerkez Ethem isyanını fırsat bilerek ilerleyişi ve işgallerini arttırmak istedi. Aynı zamanda yeni kurulmuş olan düzenli orduyu da ortadan kaldırmayı amaçladılar. Ankara'ya doğru ilerleyerek Sevr Antlaşması'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul ettirmeyi planlıyorlardı. Ancak olaylar planladıkları gibi gelişmedi. Türk kuvvetleri İsmet Paşa'nın önderliğinde müthiş bir direniş gösterdiler. Ve bu aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Batı cephesindeki ilk zaferi olacaktı. Ve İnönü Savaşı'nın kazanılmasıyla birlikte sadece askeri değil birçok alanda da başarı ve zafer geldi. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edildi. Afganistan ile Türk-Afganistan Dostluk Antlaşması imzalandı. İstiklal Marşımız kabul edildi. Moskova Antlaşması imzalandı. Londra Konferansı toplandı. Gördüğünüz gibi sadece askeri değil, siyasi yankıları da olan bir savaştı. Milli mücadele deyince aklımıza kuşkusuz İstanbul mitingleri gelir. İstanbul mitingleri deyince de tabii ki Sultanahmet mitingleri. Birden fazla miting görüyoruz ancak en önemlisi 13 Ocak 1920'de başlayan mitingti. Ocak ayı deyince, önemli şahsiyetler deyince hepimizin aklımıza gelmesi gereken bir isimden bahsedeceğim size. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş. Kendisini rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Biliyorsunuz ki Enosis'le mücadele deyince, EOKA karşısında Türk direnişi deyince aklımıza gelen ilk isimdir kendisi Doktor Fazıl Küçük'le birlikte. Türk Mukavemet Teşkilatı'nı kurdu. Türk tarihinin kilometre taşlarındaki önemli bir isimdir. Hayatı, mücadelesi, bilinmesi, öğretilmesi gereken bir isimdir Rauf Denktaş.
Bir Türk'ün vatanı için, bayrağı için nasıl direnmesi gerektiğini, nasıl mücadele etmesi gerektiğini ve ne gibi bedeller ödenmesi gerektiğini bize öğretmiştir. Işıklar içinde uyusun. Takvimler 14 Ocak 1923'ü gösterdiğinde Zübeyde Hanım vefat etmiştir. Mustafa Kemal Eskişehir gezisindeydi. Bu haberi aldığında Salih Bozok'tan bir telgraf alır ve annesinin vefat ettiğini öğrenir. Zübeyde Hanım'ın mezarı İzmir'in Karşıyaka ilçesinde Zübeyde Hanım Parkı'nın içerisindedir ve her anneler gününde dolup taşmaktadır. Işıklar içinde uyusun. Önemli şahsiyetlerden bahsetmişken Kazım Karabekir'i unutmak tabii ki olmaz. 26 Ocak 1948'de kendisi dünyaya gözlerini kapadı. Bir önceki videomuzda Kazım Karabekir'den daha detaylı bahsetmiştik Gümrü Anlaşması'nı anlatırken. Merak edenler o videoyu tekrardan izleyebilirler. Kazım Karabekir biliyorsunuz ki yetimler babası olarak bilinir. Aynı zamanda Doğu Cephesi komutanıdır. O yüzden kendisini de anmadan geçmek istemedik burada. Tüm bu bahsettiğimiz olaylar ve şahsiyetler hakkında daha detaylı bilgiler edinmek isteyen arkadaşlar için aslında kitap da tavsiye etmek istiyoruz. İlk olarak Şevket Süreyya Aydemir'den bahsetmek istiyorum. Şevket Süreyya Aydemir önemli bir mütefekkirdir. Kendisi Balkan göçmeni bir ailenin çocuğudur. Balkan Savaşları sırasında Edirne kaybedilince, Edirne'deki Türkler katliama uğrayınca bu katliamdan kurtulmak istenen çocuklar İstanbul'a gönderilmişti. İşte bu çocuklardan bir tanesi de Şevket Süreyya Aydemir'di. Kendisi de abisi gibi Kafkas cephesinde gönüllü olarak görev aldı. Önemli bir isim. Dolayısıyla yazdıkları da çok kıymetlidir ve önemlidir. Aslında Tek Adam kitabı da vardır. 3 ciltliktir. Mustafa Kemal'in hayatını anlatır orada. Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam kitabı da vardır. 3 cilttir o da. Mustafa Kemal Paşa'nın hayatını anlatır. Bu elimdeki kitabı ise İsmet Paşa'nın hayatını anlattığı yine 3 ciltlik serisinden bir tanesidir. İsmet Paşa ile alakalı daha detaylı merak eden arkadaşlar bu seriyi okuyabilirler. Yine Sultanahmet Mitingi deyince aklımıza gelen önemli bir isimdir Halide Edip ve Halide Edip'in iki eserini tavsiye edeceğim. Ateşten Gömlek ve Türk'ün Ateşle İmtihanı. Burada milli mücadele safahatını, milli mücadeleye giden yolu çok güzel bir üslupta anlatmıştır. Milli mücadele deyince İstanbul'dan aydınlar, önemli isimler, milletvekilleri, yazarlar, gazeteciler nasıl Anadolu'ya gittiler? İşte bunun anahtarı Özbekler Tekkesi'dir. Özbekler Tekkesi milli mücadeledeki mihenk taşlarından bir tanesidir. Milli mücadeleye giden yolda Anadolu'ya geçmek isteyen isimlere yardımcı olmuştur. Mesela bu isimlerden bir tanesi İsmet Paşa'dır. İsmet Paşa bu tekke aracılığıyla Anadolu'ya geçer, Ankara'ya gider.
Yine Halide Edip eşi Adnan Adıvar da Özbekler Tekkesi sayesinde Ankara'ya giderek mücadeleye katılacaktır. Yine İtilaf devletlerin silahlarımıza el koyduğunu biliyorsunuzdur. Bu silahlar depolarda saklanmaktaydı. Bu silahlar Anadolu'ya nasıl gitti? Mustafa Kemal ve arkadaşlarının eline nasıl ulaştı? İşte onun da cevabı Özbekler Tekkesi'dir. Özbekler Tekkesi aynı zamanda Anadolu'ya silah kaçıran önemli bir yerdir bizim için. Onun Özbekler Tekkesi'ni anlatan güzel bir çalışma. Kıbrıs olayları dedik. Kıbrıs olayları deyince de bir kitap tavsiye etmek istiyorum. Aslında bu benim kendi çalışmam. Yüksek lisans çalışmamı kitaba dönüştürdüm. Burada da Kıbrıs'tan bahsediyorum. Kıbrıs olaylarından, Kıbrıs'ta neler yaşandı, nasıl bir mücadele verdi. Detaylı olarak anlattım. Merak edenler buradan okuyabilirler. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Bir dahaki ay konuşmamızı istediğiniz bir konu varsa yorumlara ekleyebilirsiniz. Belki başka videolarla da karşınızda oluruz. Sorularınızı cevaplarız. Esenlikler diliyoruz.
Değerli velilerim, sevgili öğrenciler, hızla değişen gereksinimleri, sorunları, beklentileri her gün artan bir dünyada yaşıyoruz. Böylesine hızla dönen çarkın içerisinde insanların, kurumların ve ülkelerin varlıklarını ve güçlerini sürdürebilmeleri gerekmektedir. Bu nedenle gençlerimizin günümüz koşullarına ve geleceğe hazır donanımlı olmaları bir zorunluluktur. Çağdaş Türkiye'nin gençlerimizin omuzlarında sanatta, edebiyatta, teknolojide, bilimde, iş ve dünya siyasetinde güçlü ülkeler düzeyine ulaşacağına güvenimiz sonsuzdur. Kaliteli bir yaşam için kaliteli ve doğru bir eğitim uygulanmalıdır. AKEM Anadolu Lisesi bu misyonu üstlenmiştir. Sizlerden aldığı güç ve başarısının verdiği güvenle yoluna devam etmektedir. Biz üniversite hazırlıkta öncü bir liseyiz. Amacımız bir öğrencinin lise giriş sınavındaki yüzdelik dilimini daha ileriye taşımak ve üniversite hayallerini gerçekleştirmektir. Öğrencilerimizin bireysel ilgi ve yeteneklerini göz önünde tutarak sahip olduğu potansiyeli en üst seviyeye taşımaktır. Vizyon sahibi, davranış ve tutumlarıyla öne çıkan, yaratıcı, dinamik, girişken, öğrenmeye açık, çözüm odaklı ve çevreye duyarlı çok yönlü bireyler yetiştirmektir. Değerli öğrenciler, hayatın bu zorlu basamaklarında anne, babalarınız gibi öğretmenlerimizle ve tüm çalışanlarımızla ve her şeyden önemlisi sevgimizle yanınızda olacağız.